Bu Münir Derman o zamanlar meşhur.
Evet.
70, 71, 72. Yazın paltoyla gezer, kışın gömlekle gezer, ceketle gezer.
Allah Allah.
Böyle biri.
Evet.
Meczup gibi yani. Tabii doktorluğu bırakıyor gidiyor, eserde okuyup geliyor.
Allah.
Böyle bir adam. <clears throat> Sonra doktora veriyor, psikiyatri bölümü oluyor.
Evet.
<clears throat> Neyse, ondan dinledim. Nasıl hoca oldun, esere gittin diye soruyor.
Evet.
Sivrihisar'dayım diyor. Ben bunu anlatmışımdır da.
Evet.
<clears throat> Gene bir de şu ne olsun. <clears throat> Kayalık bir yerler var böyle Ankara tarafında Sivrihisar'ın. Zaten o zamanlar ufacık. Orada bir kulübede bir dede oturuyormuş. Ama hak dostu.
Allah.
Ya o zamanlar çöpçü bile namaz kılmaz, yasak.
Ha.
Bak yasak. Normal vatandaştan namaz kılan yok.
Allah.
Pek nadir. Örtülü karı yok.
Bayağı zor.
Varsa buradan böyle Amerikan örtüsü, Rus örtüsü.
Ha bu şey olanlar etek minetek o zamanları.
<clears throat> Ondan sonra Doktor Münir Derman'dan tanıştırıyor. Sağlıkçı, ihtiyar bir yaşlı biri var. Emeklisi yaklaşmış.
Evet.
Ondan sonra gece rüya görüyor Münir Derman. O ihtiyarı görüyor.
Evet.
Münir diyor, hastalandık ziyaret etmezsin. Canımız üzüm ister getirmezsin.
Allah Allah.
Böyle caminin karşısında çay ocağı var. Orada oturuyorlarmış hemen sağlık ocağı da kıyıda. Anlatıyor.
Evet.
İhtiyar da diyor, Münir diyor, bu zemher ayında diyor, üzüm mü olur diyor. Rüya bu işte diyor. 3-5 dakika geçmiyor camın önüne bir eşekle iki küfe üzüm geliyor.
Allah Allah. Allah. Getir bak.
Hemen abi diyor, bak diyor sağlıkçıya. Hemen kese kağıdına 2 kilo. Ya Allah gidiyorlar. Kapıyı çalıyor. Münir, şakamızı esah aldın, üzüm mü getirdin diyor.
Allah Allah.
Ondan sonra <clears throat> giriyor. Birkaç tane yediriyorlar. Beni diyor koltuğumun altına girin de ayağa kaldırın kıbleye çevirin diyor.
Allah.
Yatıyormuş. Kaldırıyorlar, çeviriyorlar. Niye zahmet ettin ya Resulallah diyor.
Allah Allah.
Demek Resulullah gelmiş yani. Kelime-i şehadet getiriyor, vefat ediyor. İki şahitin huzurunda.
Huzurunda.
Dikkat et. Olaya bak. Kim gelmiş?
Resul sallallahu
Niçin gelmiş? Ölümüne gelmiş.
ölümüne geliyor. Ya.
Dostun ölümüne gelmiş.
Dostun ölümüne. Dostu.
Şimdi öncelikle diyoruz ki ya Rabbi iman ile al canımızı. Ama bazıları hem imanla ölüyor hem de hak dostları geliyor yanına.
Ya.
Yardımcı. Hem şehadet edici hem de yardımcı.
Yardımcı olur.
Bazılarına da işte bu mübarek gibi Resulullah geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bazılarına daha daha daha.
Ya. İşte onlardan olacak.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Ya.
Bir gün dedim bir yerde.